Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile'de yeni bir challenge yapıyoruz. Bu challenge'ımızın konusu arkadaşlar 50 lirayla 50 parayla işte her neyse onunla win al. Şimdi 50 lira bulacağız ve win alacağız. Ama arkadaşlar 50 lirayla win alacağımız için bıçağımızı da bırakmamız lazım. Çünkü sadece 50 lirayla win alacağız. Ama yorumu detaylı yazmamış şimdi. 50 lirayla win al demiş. 50 lirayı ben cebimde tutsam, gitsem diğer evlerden <laughs> para toplasam, gitsem diğer evlerden loot yapsam. O da olur bence. <laughs> Ama o zaman iddianın tadı kalmaz arkadaşlar. O yüzden 50 lirayla oynayacağız. Win almayı deneyeceğiz. Alırız inşallah. Videolarda genelde Livik'te Sanhok'ta win alıyorum. Erangel'de çok alamıyorum. Böyle fotoğraf çekelim. Anı kalsın. Video çekerken <laughs> her videonun başında da uçağın orada fotoğraf çekiliyorsun diyeceksiniz. Evet, fotoğraf çekiyorum. Çekiliyorum videonun başında. Şimdi nereye gitsek? Sakin bir yere. Tabii ki de nereye gideceğimizi artık öğrenmiş olmanız gerekiyor. Başka yere gittiğimiz var mı? Var. <laughs> Ama genelde çoğu zaman buraya gideriz. Gül kanat uçak kaplaması. Bu sezonun Royal Pass'ı. Arkadaki şeyi okuyamıyorum. Bu dalgalanma efektini kim eklediyse çok sade dalgalanıyor böyle. Başı hiç dalgalanmıyor. Sonra da çok yapay dalgalanıyor yani. Becerememişler dalgalanma efektini. Şimdi öyle düz dursa da yani biraz da garip olurdu. İyi mi olmuş? İyi. Bakın şurada yeni yer. Burada da yeni yer. Hangisi daha yakın? Şu öndeki daha yakın ama arkadaki daha yakın gibi duruyor. Şimdi o daha yakın oldu. Öyle duruyor şimdi. Çünkü biri dağda biri alçakta değil mi? Evet, biri dağdaymış. Arkadaşlar şu yerde eskiden bir yapı vardı. Oradan işaret fişeği bulmuştum ben. O yapıyı kaldırdılar. Yerine yeni yeri eklediler. Yeni yerin ismi neymiş? 4 Muhafız Yoldaşlığı. Siz de görün arkadaşlar. <laughs> Çok yaşa dediğinizi varsayarak siz de görün diyorum. Bu ne şimdi? Bu her şeyi alacak. Ben bunu biliyorum. Nerede toplama? Otomatik toplama kapat. Tamam, otomatik toplamayı kapattık. Orada bir tane daha yer vardı sanki. Bakalım toplama.
Değişen yakın yok. Ben bunu sevmiyorum. Şimdi aldığımız her şeyi bırakalım. Bıçak da dahil. Elmayı da bırakalım. Bunları zaten bırakamıyoruz değil mi? Bak bunlar bırakılmayan eşyalar. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Derken kaskımız varmış. Şu an oyunun bizi başlattığı gibi değiliz. Aha 1 lira. Alalım şu yerde gördüğümüz 1 liraları. 50 kuruş olsa daha mı iyi olur? Evet. Para yok. Bence bıçak dahil olsun ya. Bıçak dahil olmasa ne yapacağız? Oyunun bizi başlattığı gibi yapalım. Şimdi adam yorumu detaylı yazmamış. Ben loot da yapabilirdim. Ama ben bunu nasıl alacağım şimdi? Şu arkadaşlar parmağıma diken batmış. Onu da çıkartamıyorum. Ve şu an parmağım telefona değdiğinde acayip acıyor. O yüzden çok kötü oynayabilirim. Hayda sen de mi ya? Bir ölsen. Bu adamların lootlarında para var mı? Yok bunda. Bunda para var mı? Ya bunda da para yok. Bunda da para yok. Lanet olsun. Hiç kimsede para yok ya. Herkes fakirleşmiş. Türkiye'de yaşıyorsunuz sanki. Evet, zaten. Ben Asya yapmayı unuttum arkadaşlar. Orta Doğu'da oynamıyorum şu an. Sonra neden ölüyorsun falan. Orta Doğu'yu gene unuttum. Ben ana hesabı Asya yapmayı gene unuttum. Asya var mı bilmiyorum. Ben gene unuttum ya. Siz yorumlarda hatırlatın bana. Bu videoda unuttum. Siz bana yorumlarda hatırlatın. Şey yazın yorumlara. Orta Doğu gir ve ana hesabı Asya yap yazın. Bu arada arkadaşlar elimde challenge bitti. Eğer bu videonun altına challenge yazmazsanız o malum seri gelecek. Su ejderiyle oynuyorum bölüm 1. 5 yıldır çekemediğim o seri. Challenge yüzünden asla çekemiyorum. Challenge'lar sayesinde aslında kötü bir şey değil ki. Challenge'lar sayesinde o bölümü çekemiyorum arkadaşlar. O yüzden o bölümün gelmesini istemiyorsunuz herhalde. Tam böyle video çekeceğim, yeni bir challenge geliyor. Şimdi bunu deyince direkt challenge geldiği için bu videonun altına da challenge gelir. Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda yazılacak yorumların hepsini değerlendireceğim. Değerlendireceğim. Hepsini yaptım. Bugüne kadar şu yanlama serisinden beri önerilen bütün challenge'ları yaptım. Şu an elimde challenge yok. Yazarsanız sizinki yapılır. Şimdi bu videonun altına iki challenge mi geldi? Birini yapıyorum, diğerini de diğer bölüm yapıyorum yani. Bak şimdi yani 2 saniye videoyu durdurup ya durdurmanıza da gerek yok. Üstte konuşurum zaten. Oradan bir challenge önerebilirsiniz. Çünkü elimde challenge kalmadı. De ben ne yapıyorum şimdi? Sadece para toplamam lazım. Bisiklet topluyorum. Ama bisiklet loot'tan sayılmaz ki.
Araba 50 lirayla araba alınmadığı için bunu alıyorum. Gerçi 20 lirayla dükkanı alabiliriz ama seyyar dükkanı. Hiç bu riske girmeyeceğim. Ya ismi olan bir yerde mi lootlansak diyorum. Pochinki. Pochinki değil. Ya da Pochinki be. Geçen bölümde Pochinki'ye gittik, ölüyorduk. Ama denemekten zarar çıkmaz. Gidelim. Silah sesi duyduğum anda topuk. Çok çok fazla risk alıyorum bu videoda ya. Arkadaşlar eğer video 30 dakikaya geçerse ilk bölümü koyamayacağım. Gerçi ilk bölümü koyarım ya. İlk turu yani. Ölürsem ikinci turu atacağız. İkinci turda 29. dakikada ölmeden bitirmek zorunda kalırım. O yüzden silah sesi dedim. Ses değil. <laughs> Ekranda silah görüntüsü duyduğum anda. Çünkü ses gelmiyor. Burada hiçbir şey yok. Para lazım bize arkadaşlar. Bana para ver. Bana para lazım. Paramla gideceğim, AK alacağım. Balkonda hiçbir şey yok. Burada sadece kit var. Üst kat. Hadi ama dostum hiçbir şey yok. Of, oo 5 lira. Cepçilik. Yelek falan hiç almaya ihtiyaç duymayacağım. Aha. İşte o malum ses. Direkt kaçalım. Umudum neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu evden para çıkması. <laughs> Çıktı da bu evin üstünde bir kutu vardı. O kutudan da bayağı para çıkıyordu. Şimdi ona bakacağız. Genelde bu evde oluyor. Bakalım ağrı kesmez. Şu odada oluyor. Arkadaşlar dua edin. Ya yok be. Belki bu evdedir. Bu evde değilse arkadaşlar direkt zaten topuk atacağım. Yoksa riskli biraz. Ya da ne topuğu be. Bu ne? Aa bu para veriyordu. Dur o para veriyordu. Boş ver. Oyna kumar. Yakmaya çalışıyorlar beni. Siyaseti duyduğum gibi gideceğim dedim. Hala gitmedim. Vallahi para verdi bayağı. Arkadaşlar para için benim gibi ölmeyin. Kaçın. Para mı? Para için ölümü göze alabilir. Ama gerçek hayatta değil. Ben bir dükkanın yolunu tutayım. Buradan bir kit falan. Ya da bu dükkanın değil.
Bir dakika daha yaşasam yeter bana. Video 10 dakika olsun da. Video 9 dakika falan kısa olmasın. Hadi be. Kaç. Uaz seni terk ettim pardon. <laughs> Arkadaşlar Uaz'ı terk ettik. Bir daha Uaz'ı alamayacağız. Çünkü eşkıyalar tur dönüyorlar. Eşkıya gibi. Aha. Gibi dedim zaten öyleler. Şurada Toros var. Benim kaçışım olabilir. Gözlüklerim şekil, önümden çekil. Bu gözlük arkadaşlar bu arada ağzımdaki maskeyi bulamıyorum. Ağzımdaki maskeyi bir yerde bulabilen lütfen yorumlara yazsın. Yan hesaplara da bu maskeyi almam lazım. Çünkü yan hesap... Bütün umudumu söndürdün be. Bir umudum vardı benim o arabadan. Uaz neredeydin sen ya? Uaz neredeydi arkadaşlar? Yakınmış. Uaz beni özledi mi acaba? Uaz'ı terk etmiştik ya arkadaşlar. Biz arabada olsa yarı yolda bırakırız. <laughs> Yarı yolda bırakmayız diyecektim. Sadece arabaları yarı yolda bırakılır. Başka bir şey yarı yolda bırakılmaz. O yüzden topuk. Bir umudumuz var mı ya? Hadi be, zaten videonun dakika oldu bas. İntihar ederim direkt. <laughs> Bas sen. Gidelim Uaz'ımızı alalım. Biz arabada olsa yarı yolda bırakmayız. Tabi adam görene kadar. Aha gördüm onu. Eski tostum. Arkadaşlar 2 saniyelik kalp krizi. Videoyu kapatma tuşuna tıkladım ama 2 defa tıklamak gerektiği için video kapanmadı. 2 saniyelik kalp krizi geçirdik. Neyse devam edelim, bir şey olmadı, kapanmadı Allah'tan. Kapansaydı videonun sonu olmazdı, direkt biterdi. Arabada olsa yarı yolda bırakırız biz ya. Sakın. Sakın. Allahu Ekber. Ben ne yaptım ya? Aha pandik. Ay panda yani ne diyorum ben? Pandanın ismini pandik koydu arkadaşlarım. Benim de dilime dolandı. Ha pandik de güzel isim. Pandiş. Ben buna pandiş diyorum. Senin ismin ondan sonra pandiş, tamam mı? <laughs> Yorumlara <laughs> pandişe bir El Fatiha yazarsanız güzel olur. Çünkü birazdan başına çok iyi şeyler gelmeyecek. O peşimde takılan arkadaşlar sağ olsun. Pandişi mermi yağmuruna tutabilirler. Evet arkadaşlar, pandanın gözlükleri şekil. Pandanın gözü yok. Pandaya göz eklemeyi unutmuşlar arkadaşlar. Pandaya göz eklemeyi unutmuşlar. Pandadan korkmaya başladım. Direkt dükkanımıza gidelim. Ay, bu panda beni çok korkutuyor. Gözü bile yok.
Dur. Arkadaşlar, pandanın gözü yok. Ha, varmış galiba. Ha, var var, evet. Ama çok az görülüyor. Pandanın gözü yok gibi ama orada kahverengiden siyah kayan bir göz var. Şimdi kaç TL var? 15 TL daha hakkımız var. Bir kit. Bir bundan al bir ilk önce. Daha param var. Şuradan bir AK al. Teker teker alıyorum. Sonra biraz mermi. Oo, fazla mermi oldu. Neyse, hiç gerekli şeylere para harcamamam lazım. Buna mecburum. Bir 2x. Tamam, kullanılır bu 30 mermiyle de. Şimdi bizim 15 mermi hakkımız kaldı değil mi? 15 lira. 15 lira hakkımız kaldı. 15 lira daha bulmamız lazım. Şimdi 15 lira daha kaç yapar? 40 yapar. Tamam, boş ver. <laughs> 15 lira toplarsak 24 lira olacak şu paramız. Sol altta gözüken paramız bana göre sol. Size göre de soldur. Ben niye böyle diyorum? Mesela arkadaşlar, şimdi facecam açık olsa beni görseniz ben sağ tarafa sol taraf desem de doğru olur. Ben ne demiştim ya? Aha, Uaz. Uazlarla bir bağ oluştu. Benim pandam nerede ya? Pandamı çalmış. Panda neymiştir de. Ben niye hiç silahım yokmuş gibi korkmaya başladım. Silahım da var, canım da var artık. Var mı? Silahım da var, canım da var. Silahım yokken yakalamıştınız beni. Bence benim silahım olmasın. Mermi az dostum. Yoksa ben bıçak atmam biliyorsunuz. Arkadaşlar, yorumlara önerdiğiniz o kadar çok <laughs> yorumlara önerdiğiniz challenge'lar adamlara bıçak atmayı zorluyor beni. Adamlara bıçak atmak zorunda kalıyorum. Yorumlara bıçak atmadan win al falan oyna falan yazın. <laughs> Şu adamlara bıçak atmak zorunda kalıyorum. Ben normalde bıçak atmayan birisiyim. Ha, beni zorda bırakıyorsunuz. Adamların hepsine bıçak attık. Parası vardır belki. Şşş, kardeş. Bak, benim normalde adamlardan kaçmam lazım. Ama belki paranız vardır diye sizden kaçmıyorum. Bir parayı toparlayayım. Yoksa bütün adamlardan kaçacağım parayı topladım mı? Hayır. Uaz. Yarı yolda kaldım mecbur. Vallahi gideceğim, kendimi ikinci silah alacağım.
En ucuz silahı alacağım. Aha. Kaç para hakkımız vardı? 24 demiştik. Geçmişi hatırladık. O yüzden 4 lirayı buraya bırakıyorum. Bir hayırsever bulursa birisi bulur artık. Niye orası öyle? Pandam nerede benim? Pandamı ne yaptınız? Pandanın gözleri bile yok ha orada. Gözleri bile olmayan pandayı ne yapacaksınız zaten? Pandaya binmişler. Pandayı buraya kadar getirmişler. Pandaya drift atma fikri çık aklımdan. Allahu Ekber. Olmadı. Panda niye az önce haritada gözükmüyordu panda? Adamlar binmiş biraz kullanmışlar. O yüzden gözükmüyor herhalde. En ucuz silah hangisi? AK'ymiş. <laughs> Kes burayı. En ucuz silah hangisi dedim. AK çıktı. Zarar gelmez. Al. Bir tane bundan. Alalım. Ne kadar kaldı? Ki sonra sağlık. Kitsiz olmaz be. Tamam. Hayır. Sargı bezi yok muydu? Gerçekten sargı bezi yok muydu? Sargı bezi yokmuş. Bir an şunu alacaktım. Ama hayat zor. Şimdi ne yapacağız? Adamlardan kaçacağız kaçabildiğimiz kadar. Gideceğiz, loot yapacağız. <laughs> Loot yapacağız. Lootlara bakarak çerez yiyeceğiz. Gerçi ben bununla gitmiyordum ki. Ne yapacağız be panda kardeş? Panda ile oturup çay içebiliriz belki. Evde kimse yokken gelen o ışık kapatma sesi. Merdiven çıkış sesleri. Tamam, geldi birisi eve sonunda. Evde tektim, eve geldiler. Şimdi video çekiyorum diye bağırmak zorunda kalacağım. Çünkü saldıkları gibi konuşacaklar. Evde tekken video çekmeye çalışıyoruz. Işık. Ben buradayım. Beni arıyorlar şu an. Beni aşağıda zannediyorlar. Aha geldi. Geldiler. Baskına uğradık arkadaşlar. Video çekiyorum. Tamam, inşallah duymuştur. Pandayla gezelim biraz ya. Pandayla dolaşıyorum. Video çekiyorum. Arabayla yanlasak mı ya pandayla dolaşmak yerine? Arabayla yanlamayı deneyelim.
Evet arkadaşlar, buradan drift arabayı çıkartıyoruz. Ve yanlayacağız. 1 liramız kalmış. 1 lira da dursun be. 50 liranın 1 lirası. 49 lira harcamışız. 49 artı 1 kaç yapar arkadaşlar? 40 yap. Allahu Ekber. O yanlama neydi öyle ya? Batu gibi yanladık. Hop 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 hop. Kısık kısık basıyoruz. Bitti yanlama. Sonra bir fren. Hop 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 hop. Bu da bitti. <laughs> Sonra bir fren daha. Hop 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 hop. Ben niye böyle sesler çıkartıyorum? En ufak bir fikrim bile yok. O sırada benim yaptığım yanlama. Arkadaşlar bu benim yanlama şeklim. Şimdi de Batu'nun yanlama şeklini gösterelim. Şöyle Batu da böyle yanlıyor arkadaşlar. Gerçi gene aynı oldu. Beceremedim ama Batu daha uzun süre. Çünkü Batu kısık kısık basıyor. Biz elde ne varsa. Ve Batu'nunkini beceremiyorum ben ya. Bakın şöyle. <laughs> Yapamıyoruz. Arabayla yanladı mı çok döndü. O videoda da çok uğraştım o videonun üstüne. O yüzden kaçalım. Arkadaşlar Viktörlere musallat olacağım. Kaçın. Görüşürüz. Hiç adamlara bulaşmak istemiyorum arkadaşlar. Adamlara hiç bulaşmayacağım. Kafam güzel. Kafam güzel. Kafam iyi böyle. Hiç kimseye bulaşmadan yaşayıp gideceğiz. Belki biraz suda yüzeriz. Biraz şeye inelim ya. Limana inelim. Limanda bir çay kahve. Limanda bir çay kahve yapalım. Arkadaşlar bir ne olur bir şey yapsın. Alabildiğin kadar kilo alarak oynamaya çalış yazsın. <laughs> Böyle her bölüm adamlardan kaçıyoruz. Bıktım vurabileceğim adamlardan kaçmaktan. Çünkü lootum kısıtlı. Ve adamı vururken adam bana ağır hasar bırakabilir. Bak burası çok tehlikeli. Bura Pochinki'den tehlikeli. Köprü pusu. Burada Batmanlar var arkadaşlar. Anlayan anladı Batman'ın ne demek olduğunu. <laughs> Burada arkadaşlarıma sesleniyorum. Batmanları biliyorsunuz değil mi? Arkadaşlar Batmanları siz de biliyorsunuzdur. Video çekmek kaç dakika sürer? Sürer bayağı. <laughs> Bayağı sürmez be. Alan bayağı küçüldü. Oyunda 20 kişi var benimle beraber. Şu anda arkadaşlar arabanın benzinini bitirmeye çalıştığımı çaktırmayın.
Şöyle yanlayarak arabanın benzinini bitiriyoruz. O driftti bu arada, yanlama değildi. Bakın yanlama bu. Az önce yaptıklarım driftti bakın. Bir driftle yanlamanın farkını açıklayayım. Böyle giderken frene basıp böyle yaparsanız yanlama. Ay drift pardon. Böyle yaparsanız drift ama giderken şöyle yaparsanız buna yanlama deniyor. Yanlama daha uzun sürer. Tabii siz dediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben böyle yanlama ne demiyorduk? Ben arkadaşlar oyuna drift gelmeden önce bile drift atabiliyordum. Şimdi ne yaptığımı görüyorsunuz zaten. Aha, alan dışı kaldık. Neyse, arabanın benzini de bitti sayılır. Bu 1 lira çok değerli şeylere yarayacak dediğimde kimse bana inandı. <laughs> Herkes inandı bana bence. Aa, artık para istemiyor mu? Vay be arkadaşlar, görüyor musunuz? PUBG'nin ekonomisi günden güne güzelleşiyor. Eskiden 1 lira isterdi, şimdi bedava.
Türkiye gibi değil o zaman.
Evet, Türkiye gibi değil yorumu geldi arkadan. Videoya ban yedirteceksin. Ekonomi güzel ya. Ban. <laughs> Neyse arkadaşlar. PUBG'nin ekonomisi güzel ama. Adamlar bedavaya depoyu fulllediler. Araba da güzel ha. Arkadaşlar bende aslında Lamborghini deseni var ya. Asla kullanmadığım şeyleri gösteriyorum şu an. Aha bunlar. Bakalım aha. Arabada bu olmazsa olmaz. Olmazsa olmazımız. Gidelim hemen. Şurada en son bir adam vardı ya. Neyse, bütün magileri bulup desen yapma çabamız. Böyle bir şey mi yapsak? Adam vurmuşlar. Tam desen oldu bu. Dürbün bile aldım ya. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de mi yaşama, Türkiye'nin mi ekonomisi iyi, PUBG'nin mi? 49 liraya envanterimdeki her şeyi alabiliyorsunuz ve yarısını kullandım neredeyse. De yani sen neysin? Sniper mısın? Ya sen nesin ya? Sen kimsin? Ben arkadaşlar Genelkurmay Dışişleri Cumhurbaşkanı Başbakanıyım. <laughs> Sen kimsin be? Ya sniper ya. Sniperların çevresine girmekten korkar olduk ya. Sniper mıdır nedir? Az önce de öyleydi, şimdi de böyleydi. Turboya niye basıyorum? Depoyu yeni fullledim. Adam yepyeni arabamı çizdi ya mermileriyle. Yepyeni dediğim de bölümün başından beri aynı arabayı kullanıyorum. 24 dakikadan beri. Tabi bölümün başından beri değildir de.
Bitince çağır da yemeğimiz soğumaz.
Tamam, video çekiyorum yalnız.
Yemeğe koydu gitti ya. Neyse biz Lamborghini'mize bakarken. Bakın arkadaşlar, böyle bakarsanız drift atan araba modifiyesiz. Ama böyle bakarsanız son model bir Lamborghini. Bu arada bu arabaların plakasını okumaya çalışan tek ben miyim? Bakın plakayı vereyim. C4. C4 mü? Burada bir mesaj var. C42 66 C. Ama IC mı yoksa bu bir çizgi mi? Bence IC. C42 66 IC. Peki ya. Peki arkadaşlar, bütün drift atan arabalarda yani bunun ismini bence söyleyen yoktur ya. Bakalım bir. Sniper'lar izin verirse RBQ gibi bir şeydi. Genel öyle bunun ismi ama herkes buna turuncu araba der. Ben drift atan araba derim. Ben drift atan araba diyorsam bundan kastediyorumdur. Çünkü güzel drift atıyor. Artık bütün arabalar atabiliyor ama ben drift gelmeden önce bununla drift attığım için ismi öyle kaldı. O yüzden aha sniper'ların menziline girdik gene. Allah ben Allah Allah belam. Allah belamızı verecek. Adamlar öldürecekler bizi şimdi. Vay be, bir kit basamadan öldü demesin bu can, kit basmak yerine öldürürüm daha iyi. <laughs> Vay be, drop'un kırmızı sisleri. 1 liramız var arkadaşlar. Bu bilir aha. Arkadaşlar eğer lootunuz güzelse, benim gibi değilseniz, sık kalan kişi sayısıyla öldürdüğünüz kişi sayısı eşitse o maçı büyük ihtimal kazanırsınız. Ben lootum iyi olduğu her maçı kazandım o sayı eşit olunca. Ama gördüğünüz şimdi eşitlik bozuldu. 10 saniye süresi vardı o eşitliğin. Ben bulutla win alabileceğimi alırız be. <laughs> Deneriz en azından. Bakın ihtimal yok demiyorum. Her şeyin bir ihtimali vardır. Her şeyin değil de. <laughs> Yani dünyada her şeyin bir ihtimali var. Şimdi imkansız bir şey söylemeyin. Bu arada challenge önermeyi unutmayın. Ben hatırlatmamı yapmadım. Hatırlatmamı yapayım arkadaşlar. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız bölümün devamının gelmesi istemiş olursunuz. Bildirim açarak hep benim hemen haberdar olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şimdi ben sizin challenge'larınızı yapıyorum da challenge'ını yaptığım videonun altına eline sağlık yazıyor. Onlara buradan teşekkür ediyorum. O yorumlarınıza da kalp bırakıyorum arkadaşlar. Sessiz Kral 1905 Galatasaraylı Erencil'li <laughs> Galatasaraylı ve Erencil'li. Bayrağında Erencil var. Türk ama bayrak ayarlamaya üşeniyor. Bayrak ayarlamaya üşenenleri tam bayrak ayarlamaya üşenebilirsiniz yani. Yani hadi onu anladım diyelim. Türk olup başka bayrak seçenleri ben anlamıyorum ya. Eğer Türk olup başka bayrak seçiyorsanız vatan hainisiniz.
Ya bana göre öyleler yani. Sniper'ların menziline girmekten bıktım. Abi beni ezmesene abi. Beni ezmesene. Beni ezmesene. Tarayamıyorum. Şurada sniper'lar var, o yüzden şöyle bakıyorum. Aha indi. Vallahi arabasından indi. Hayır, arabama bunu yapmayın. Yeni model bu. Yeni model araba. Ya yeni almıştım arabayı ya. Ya sen nasıl bir sniper'sın ya? Maçın başından beri bana, başından beri değil de bu yere ayak bastığımdan beri bütün konuşamıyorum sinirden. <laughs> Neyse öldük, öldüysek öldük şimdi. Bu galerimde bana yer açmış ol. Tamam, bunu geçen videoda da söylemiştim, uğraşmayacağım. Hatırlatmamı yapıp kapatayım arkadaşlar. Kanala abone olursanız beni mutlu etmiş olursunuz. Like atarsanız böyle videonun devamının gelmesi istemiş olursunuz. Ben ne diyecektim? Yeni unuttum. Ha, bildirimler pardon. Bildirim açarak hepinizden haberdar olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.